Beşiktaş Sivasspor karşılaşmasıyla sizlerin karşınızdayız. Ligin 38. haftasındayız. Düzeltiyorum. 38. randevu ile karşı karşıya geldi Sivasspor ve Beşiktaş takımları. Burada daha önce oynanan 37 karşılaşmada Beşiktaş 19 kez sahadan galip ayrılmıştı. Kırmızı Beyaz ekibi 12 kez de mağlup olmuştu. Beşiktaş 6 maçta ise puanları rakibiyle paylaştı. Kara Kartal rakip fileleri 53 kez havalandırırken Sivasspor'un ise bu maçlarda 39 golüne engel olamamış oldu. Evet hocam.
Evet.
Genel bir değerlendirmeyle başlayalım dilerseniz.
Sevgili Cenap kardeşim.
Evet.
Evet. Şimdi genel değerlendirmeye baktığımızda ben Beşiktaş'ın ilk yarıda iyi işler yaptığını gördüm. Özellikle orta sahayı iyi tuttular. Rakibe hiçbir pozisyon vermediler. Ben yine aynı şekilde Beşiktaş'ın giden oyuncuları vardı ama bugünkü sahada bu sert zeminde, soğuk havada iyi işler yapan özellikle Alex ve Fernandez orta sahada hem topları tevzi ettiler hem de ön bölgede pozisyon hazırladılar. Ama bugün Ciro Immobile'yi iyi bulmadım, beğenmedim. Özellikle yine Rashica'yı iyi bulmadım. Ve bak maça iyi başladı Beşiktaş ama isabetli orta yapamadılar. Ama şöyle baktığımızda da iyi bir Beşiktaş'ı bulmak işten de değildi. Ben çok beğenmedim. Sivasspor'u hiç bu şekilde kötü, bu denli kötü olacağını düşünmedim. Sivas'ta büyük sıkıntı vardı Cenap. Onların hiç kıpırdadığını görmedim.
Evet.
İkinci ve üçüncü bölgeye gittiklerini görmedim. Manay'ın hiç sahada olduğunu görmedim. İlk yarıda mükemmel bir gol vardı. Masuaku'nun hem ilk yarıda iyi oyunu, takımın en önemli ismi olarak öne çıktığını gördük. Hem defans ve hücumda gol asisti yaptığını gördük. İki savunmacının Masuaku'nun ortasını, Emirhan'ın kafasını gördük. İlk yarı 1-0'la geçti. Çok etkisiz bir Sivasspor vardı. Bunda da yine Ole Hoca'nın gibi oyunu orta sahada pas trafiğiyle geçtiler. Özellikle Alex Chamberlain ve Fernandez'in o topu iyi kullanımı. Ardından ön bölgedeki oyunculara çok iyi o topu aktarmaları. Ve ilk yarı böyle bitti. İkinci yarıda benim anlayamadığım kaleci Mert'in bugüne kadar yapmadığı çok enteresan bir şekilde topla oynaması, geride hatalı pas vermesi. Ardından da yine bir çalım atıp çok alakasız orta sahaya verdiği bir pas vardı. Mert düzeyindeki bir kaleciye ben yakıştıramadım bunu. Yine bakıyoruz pozisyon çok az vardı. Pozisyona girilmedi.
Girilen pozisyonlarda da işte Chamberlain'in var, Fernandez'in var, Emirhan'ınki var. Onları da birazdan söyleyeceğiz. İstiyorsan iki takımın arasındaki istatistiklerle başlayalım. Buyur. Son 5 maçları ligde ne yapmışlar?
Hocam, İstatistiklerden önce siz hani Sivasspor'un vasat bir oyun oynadığını belirttiniz.
Buyur sen de.
Bunda Sivasspor'un eksiklerinin rol aldığını düşünebilir miyiz? Mesela kampa girdiği dönemde kırmızı kart cezaları Murat Paluli, Uras Radakovic ve sakatlıkları bulunan Samba Kamara, Gary Rodriguez gibi aslında önemli kalem oyuncuları bulunmuyor. Bunun etkisi vardır diye düşünüyorum. Hani siz bununla ilgili kısaca bir şeyler söylemek ister misiniz?
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Şimdi bu oyuncuların etkisi var. Bir de ilk yarıda iki tane çok önemli sakatlık oldu sevgili Cenap. Ne oldu? Burada Tolga Ciğerci ve Ziya Erdal 38. dakikada çok talihsiz bir şekilde sakatlandılar. Ha, bunlar oyunu değiştirebilir miydi? Yok, o oyunu değiştirecek bir durumu yok Sivasspor'un. Hem top hem de pozisyonlar Beşiktaş'taydı ilk yarıda. Oyunu istediği tempoda tuttu. Beşiktaş bugün ilk yarıda rakip Sivasspor hiç gol pozisyonu vermedi. Özellikle Masuaku hem golü önledi hem de gol asistini yaptı.
Evet.
Fernandez ve Chamberlain yine orta alanda topu iyi tuttular ve tekrar söylediğimiz gibi pas oyununu iyi oynadılar. İlk defa Joe Mario bu maçta sırıtmadı ve bir de penaltı golüyle skoru 2-0 yaptı. Tabii oyuna sonradan giren genç Mustafa'nın da büyük etkisi var o penaltının alımında. Ama ben bugün Ciro Immobile'yi görmedim. Koşamıyor. 3. vitesten 4'e geçemiyor. Ciro Immobile'yi ben bugün beğenmedim sevgili.